Günaydın kıymetli arkadaşlarım. dört Nisan iki bin yirmi üç Salı, saat şu an on on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, bir Nisan Cumartesi on altı Trabzonspor üç, Kayserispor dört, bir Nisan Cumartesi on altı Başakşehir F K bir, Ankaragücü sıfır, bir Nisan Cumartesi yirmi otuz Galatasaray iki, Adana Demirspor sıfır, iki Nisan Pazar sıfır sıfır Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Kasımpaşa üç, iki Nisan Pazar sıfır sıfır Hatayspor sıfır, Sivasspor üç, iki Nisan Pazar on üç otuz Ümraniyespor iki, Konyaspor iki, iki Nisan Pazar on altı Giresunspor iki, Alanyaspor iki, iki Nisan Pazar yirmi otuz Fenerbahçe iki, Beşiktaş dört, üç Nisan Pazartesi yirmi otuz İstanbulspor sıfır, Fatih Karagümrük bir. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, on dört Şubat Salı yirmi üç Beşiktaş, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. yedi Nisan Cuma yirmi otuz Konyaspor, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. sekiz Nisan Cumartesi on altı Ankaragücü, İstanbulspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. sekiz Nisan Cumartesi yirmi otuz Kasımpaşa, Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. dokuz Nisan Pazar sıfır sıfır Adana Demirspor, Gaziantep Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Adana Demirspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. dokuz Nisan Pazar sıfır sıfır Alanyaspor, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. dokuz Nisan Pazar on altı Sivasspor, Başakşehir F K maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. dokuz Nisan Pazar yirmi otuz Beşiktaş, Giresunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. on Nisan Pazartesi on altı Kayserispor, Ümraniyespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Kayserispor takımının kazanma ihtimali yüksektir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.